Antik çağdan beri yaşamış en büyük matematikçi olarak kabul edilen, modern matematiğin kurucusu ve matematikçilerin prensi olarak bilinen Carl Friedrich Gauss, bilimin pek çok alanında sıra dışı bir hüner gösterdi. Gauss, daha çocuk yaşta yüksek dehası ve matematiğe karşı olan yeteneğiyle sivrildi. Henüz 10 yaşında küçük bir çocukken ilkokul öğretmeni öğrencilerinden birden 100'e kadar olan sayıların toplamını bulmalarını istedi. Küçük Gauss birkaç saniye sonra ayağa kalktı ve işlemin sonucunu öğretmeninin masasına koydu. Gauss, işlemde yer alan sayı listesinin iki zıt ucundan birer sayı alıp topladığında hep aynı sonucun çıktığını fark etti. Böylece hiçbir işlem yapmadan sorunun yanıtını 5050 buldu. Gauss gerçek bir dahiydi ve sayılar arasında beklenmedik bağlantılar kurma konusunda ustaydı. Cebirin temel prensibi olarak n dereceden bir denklemin tam n tane kökü vardır şeklinde ifade edilebilen teoremi kanıtlayarak doktora derecesini aldı. Dahası veri noktalarından geçecek en uygun eğimin belirlenmesinde kullanılan en küçük kareler metodunu keşfetti. Ayrıca asal sayılarla üçgen, kare, beşgen gibi geometrik şekiller arasındaki bağlantıları buldu. Keşfettiği bağlantıları kullanarak da antik Yunan geometricilerinin bile gerçekleştirmeyi başaramadığı 17 kenarlı çokgeni yarattı. Ünlü bilginin dehası sadece matematikle sınırlı kalmadı. O çok farklı alanlarda pek çok kilit buluşa imza attı. Ancak Gauss tüm başarılarına rağmen hak ettiği ünü bir türlü kazanamıyordu. Ta ki İtalyan bir astronomun Mars ve Jüpiter arasında yer alan Ceres adında yeni bir gezegeni bulduğunu açıklamasına kadar. Uzun yıllar pek çok astronom bu iddiayı kanıtlamak için birbiriyle yarıştı. Ancak bu yeni gezegen 40 gün takip edildikten sonra Güneş'in göz kamaştıran ışınları arasında kayboldu. Bu durum Gauss'un içindeki astronomi aşkının ortaya çıkmasına yol açtı. En küçük kareler metodunu yeni gezegenle ilgili gözlemlere uygulayarak Ceres'in tekrar görülebileceği pozisyonu hesapladı. Bundan birkaç ay sonra da astronomlar Gauss'un öngördüğü yere teleskoplarını yönlendirdiler ve bu gizemli gezegeni yeniden ortaya çıkardılar.
Buluşları ile çağına ışık tutan Gauss, olağanüstü zenginlikte bir bilimsel yaşantı sürdürdü. Yıllar geçtikçe ilgisi matematiksel fiziğe ve karmaşık geometri araştırmalarına yöneldi. Bu dönemde yerin manyetik alanı üzerinde de çalışmalar yaptı ve bu çalışmalar için üniversitede bir gözlemevi kurdu. Yaptığı deneyler sonucu yerin manyetik kutuplarının yerlerini saptadı ve manyetik olayların ölçülmesini olanaklı kılan bir birimler sistemi geliştirdi. Bu yüzden manyetik alan kuvvetinin standart birimi de Gauss adını aldı. Yapıtlarıyla matematik dünyasına yeni bir soluk getiren Gauss, birçok matematikçinin öncüsü ve ilham kaynağı oldu. İlk olarak sayılar kuramıyla başlayan bilimsel yolculuğu daha sonra cebir, geometri, mekanik ve olasılıkla devam etti. Bilim adamı kimliğiyle matematik dünyasında yeni pencereler açan Gauss, matematik bilimlerin kraliçesidir sözünü söylediği için matematiğin prensi olarak taçlandırıldı.